R S Otomotiv Grubu T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Sana Geliyorum programıyla karşınızdayız. Dedik ya, otomotivin geleceğini otomotivin öğrencileri belirliyor diye. Geçtiğimiz haftalarda öğrencilerle bir aradaydık. Bugün de R S Otomotiv Grubu'nda öğrencileri ağırlıyoruz. Bugün konuğumuz kim mi? İstanbul Üniversitesi öğrencileri. R S'yi şundan dolayı çok seviyorum. Adamlar teknolojiye inanılmaz yatırım yapıyorlar ama insan kaynağını asla ihmal etmiyorlar. Bugün de öğrenciler bizle birlikteler. Biliyorsunuz R S Otomotiv Grubu akademi kurdu ve bu akademiyi de geliştirmek için üniversitelerle, yani kısacası Milli Eğitim Bakanlığı'yla işbirliği içerisindeler. Bugün konuğumuz olan İstanbul Üniversitesi'nin otomotiv öğrencileriyle birazdan konuşacağız. Bakalım bu çatının altında nasıl bir gün geçirmişler? İstanbul Üniversitesi Otomobil Teknolojileri Programı Program Başkanı Seçkin Erdem hocamız yanımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz de iyisiniz inşallah.
İyi, sizleri gördük daha iyi olduk ki ben gençleri görünce çok mutlu oluyorum. Çok heyecanlanıyorum. Çünkü geleceğimizi garanti altında hissediyorum. Bir kere bunda sizin katkınız çok büyük. Size bir teşekkür ederim.
Biz de sizlere teşekkür ederiz. Bize geldi, getirdiniz, gezdirdiniz. Ben memnun kaldık.
Ne mutlu, ne mutlu bize. Hocam programımızı, bölümümüzü, böyle bir çalışmamızı nasıl buldunuz? Açıkçası ben önce bunu sormak istiyorum.
Ee, oldukça memnun kaldık. Modern ve geniş bir tesis.
Evet.
Oldukça Türkiye çapında büyük bir organizasyon olmuş.
Hocam ben bugünü merak ediyorum. Çünkü hep diyoruz ya, R S Milli Eğitim Bakanlığı ile çok önemli bir işbirliği içerisinde. Üniversiteden pırıl pırıl öğrencilerimiz genel müdürlüğümüze geliyorlar ve burada bizim işleyişimiz hakkında bilgi sahibi oluyorlar. Siz bugünü özetlerseniz neler söylemek istersiniz?
Ee, gayet memnun kaldık. Yani e, modern ve Türkiye çapında büyük bir organizasyon gerçekleştirilmiş gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Ee, öğrencilerimiz de memnun e, oldular. E, halen eğitimleri devam ediyor zaten.
Devam ediyor.
Ee, yani e, biz R S e, grupla beraber e, daha e, ileriye doğru sektöre insan kazandırmak için e, beraber çalışma ve protokol gibi bir e, birlikteliği devam ettirmek istiyoruz, kurmak istiyoruz.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Öğretim görevlisi değerli hocamız Mehmet Sinan yanımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, daha iyi olduk. Hocalarımla, öğrencilerle bir araya geldikçe benim enerjim de neşem de yükseliyor.
Teşekkürler, sağ olun. Çok güzel.
<laughs> Yenilikle alakalı ne söylemek istersiniz? Türkiye'de ilk ve tek olan şu an öğrencilerimizde M R cihazımızı ve şasi ölçüm cihazımızı inceliyorlar.
Şu anda evet öğrencilerimiz, evet e, yani açıkçası ben uzun yıllardır bu sektörün içindeyim.
Evet.
E, hem çalışan olarak hem akademisyen olarak hem öğretmen olarak uzun yıllar meslek lisesinde de çalıştım.
Evet.
E, tabii Türkiye'de otomotiv sektöründe en geri kalmış alandır aslında kaporta boya. Yani yetişmiş eleman çok çok az.
Evet.
Kullanılan teknoloji çok az. E, yani aracınızda bir hasar olduğu zaman sadece gözle işte değişeni var, şu bu falan derken Tabii son birkaç yıldır böyle mikron seviyesinde ölçüm yapan cihazlar vardı ama böylesi bir boyutta teknoloji ilk defa gördüm Türkiye'de. Kendi adıma, mesleğim adına da sektör adına da çok sevindim. Gayet güzel yani.
Çok güzel. Sizin gibi değerli kıymetli hocalardan bu cümleleri duymak da bizleri onur ediyor, bizleri mutlu ediyor.
Gerçeği söylüyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İstanbul Üniversitesi Otomotiv Teknolojisi Programı öğrencisi, ön lisans öğrencisi Enes yanımızda. Enes hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın Enes?
İyiyim, sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Vallahi bomba gibi görüyorum ben seni. Ben iyiyim.
Öyle miyim?
Sizi görünce her zaman daha iyi olurum ben. O yüzden hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Enes bugün nasıl geçti? Senden bunu duymak istiyorum.
Bugün gayet keyifli geçti benim için. Yani
Dersler nasıldı? En çok hangi ders senin ilgini çekti? Ben merak ediyorum.
kesinlikle motorlarla alakalı dersler.
Motorlarla alakalı dersler.
Evet, içten yanmalı motorları zaten çok seviyorum.
Çocukluk aşkın mıydı otomobil?
Aşk demeyelim, sevda diyelim.
Sevda diyelim. Daha derinden gidelim diyorsun.
Yani aşk sonuç olarak biter ama sevda bitmez.
Sevda bitmez. Çok güzel, çok güzel. Peki bugünle ilgili serviste gelirken aklında ne vardı? Şu an gideceksin, aklında neyle gideceksin?
Gelirken yine ilgi alanım olan otomobillere e, bakacağım fikri vardı. Otomobillerle ilgili bilgiler alacağım. Peki aynı zamanda piyasayla alakalı bilgiler alacağım vardı. Ve tabii ki de bunlarla ilgili bilgiler aldım. Herhangi bir e, hayal kırıklığı olmadı. Gayet memnun kaldım.
Çok güzel.
E, istediğim şeyler geldi. İstediğim şeyler verildi bana. Bunlar aktarıldı. Gayet memnun kaldım.
Peki teknolojiyle alakalı ne söyleyeceksin? Şu anda Türkiye'de ilk ve tek olan M R cihazının içerisinde yayın yapıyoruz. Bu senin için de heyecan vericidir.
Yani ben ilk defa e, duydum ve öğrendim burada. Tıpkı bir insanın içine dışına bakıldığı gibi burada da arabanın içine dışına en yeni teknolojilerle bakılıyor.
Evet. Evet.
Gerçekten hayretler içerisinde kaldım söyledim yani. Bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Ee, güzel teknoloji.
Çok güzel.
Ve ilk, ilk defa gördüm ben.
Harika. Evet, öğrencilerden Arda Karakaya yanımızda. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
İyi biz de. Ne olsun? Sizi görünce muhteşemiz biz. <laughs> Biraz önce Enes'e de aynı şeyleri söyledim. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Sen mutlu musun peki? Bugün nasıl geçti senin için?
Evet, bugün bugün gerçekten verimli geçti çünkü e, biz otomotiv teknolojisinde okuyan öğrenciler olarak Hı hı. sektörde hani e, çok fazla, evet bir ilgimiz, bir bilgimiz var ancak e, sektörün içine tam olarak dahil olamadık.
Yerinde görmek daha farklı değil mi?
Aynen, tabii ki.
R S'yi gördün.
Evet.
Gelecekte R S çatısı altında görev yapmak ister misin?
İsterim. <laughs> Çünkü profesyonel bir çatı burası.
<laughs>
E, çünkü global anlamda da bir ilerleme kaydettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Kıbrıs olsun, diğer ülkeler olsun.
Çek Cumhuriyeti.
Açıl, aynen, e, açılacağını da düşünüyorum.
Evet.
Bu yüzden bu çatı altında olmak isterim.
Evet. Peki Arda, gelecekte kendini nerede görüyorsun? Ben bunu merak ediyorum.
Gelecekte kendimi <laughs> hayalimi kurdum.
R S. <laughs>
Bir yani yarış firmasında bir yarış mühendisi olarak görüyorum.
Çok güzel.
Hayalim o yönde. O yönde çalışıyorum. Performans, yani ben aslında otomotivin tamamen performans kısmındayım.
Performans kısmı çok güzel. Umarım hayallerine kavuşursun Arda.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.